Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Platonik aşklar için karşınızdayım. Platonik aşklarda bakalım karşı tarafın hayatında neler oluyor, sizinle ilgili duygu ve düşünceleri neler ve aslında size dair, birlikteliğinize dair bir şeyler olur mu? Buna dair bir açılım gerçekleştireceğim. Yine iki desteğiyle karşınızdayım arkadaşlar. Gold deste, pembe melek ve e, altın klimt destesiyle yeşil melekle karşınızdayım. E, ikisinden birine odaklanabileceğiniz gibi e, her ikisini de dinleyebilirsiniz tabii ki. E, ben hemen birinci desteden, gold desteden başlamak istiyorum. Şöyle. Ve e, kolektife gelsin. E, farkındalığı yüksek bir açılım olsun. Ve şöyle enerjiyi temizleyerek başlayalım. Platonik aşklar diyelim. Onun hayatında neler oluyor? E, size dair hisleri, duyguları neler? E, ve bir e, adım olur mu? Birlikteliğiniz olur mu? Böyle bir açılım yapalım arkadaşlar. Şöyle yapalım ve başlayalım. Evet, platonik aşklar demiştik. Şöyle birlikte seçelim. Onun hayatında neler oluyor diyelim. İki kart birden geldi. Şurayı alacağım. Yani sizin bilmeniz gereken e, neler oluyor diyelim. E, size dair duygu ve düşünceleri neler? Ve bir ilişkiniz olur mu? Bir birlikteliğiniz olur mu arkadaşlar? Pekala, hemen başlayalım. Burçlardan haber verelim. Öncelikle arkadaşlar Oğlak, ikizler, balık, boğa, balık, aslan, akrep, yay, oğlak, kova, su grubu burada. Aynı zamanda yine e, boğa burcumuz ve terazi burcumuz da burada. Hemen hemen neredeyse bütün burçlar diyelim burada. Pekala, onun hayatında neler oluyor? Arkadaşlar öncelikle şöyle söylemeliyim. İkili ilişkilerinde bir süredir düzensiz giden, duygusal hayatıyla ilgili bir süredir seçim yapamadığını söyleyen, bir süredir kendisiyle ilgili, hayatıyla ilgili, konfor alanıyla ilgili e, kararsız kaldığı, ikilemde kaldığı, bir türlü seçimi gerçekleştiremediği, e, maddi manevi e, gündelik hayatının içerisinde e, yerine getirmesi gereken planları var ve bu planları gerçekleştirirken artık sevgi bağını kopardığını ifade ediyor. Yani birazcık e, duygusallıktan uzaklaşıp kendi konfor alanı içerisinde özel hayatına dair artık netleşmesi gerektiğini düşündüğü ve kendisini güvende hissetmediği, kendisini seviliyor bulmadığı, bir süredir sabır çalıştırdığı ama sabrın, e, sabrının da sonuna geldiğini ifade ettiği bir süreç var.
Haziran dönemi itibariyle aslında kendi hayatıyla ilgili e, duygusal hayatına dair seçim yapması gerektiğini, e, eğer bir ilişkisi varsa bu ilişkiden artık kopup çıkması gerektiğini, artık bu ilişkinin kendisine güven vermediğini ya da bu ilişkide artık kendisini e, konfor alanı, yani işte alıştığım kişi, bildiğim kişi, tanıdığım yer, bildiğim yerler deyip hani böyle kendisine e, mazeretler bulduğu ya da e, hani kendi konforunun dışına çıkmaya cesaret edemediği durumlar içinde önümüzdeki sekiz günlük bir süreç içerisinde tekrar yeniden duygusal da, duygusal e, davranmayıp sevilmedi, e, sevilmediğini düşündüğü alanlardan gitmek, uzaklaşmak, ayrılmak niyeti içerisinde olduğunu görüyorum. E, konu her ne olursa olsun arkadaşlar. E, burada hani bir birliktelik var gibi görünüyor ve bu birlikteliğin artık e, daha çok alışkanlığa döndüğü, daha çok e, artık ilişkide sevgi bağının kalmadığını, inancını koruyamadığını, güvenemediğini, kararsızlıklar yaşadığını, Haziran ayı itibariyle de yirmi Haziran sonrası artık aslında bir seçim yaptığını ve artık taşınmak, belki uzaklaşmak, belki bir seyahate çıkmak, belki e, şehir dışına çıkmak gibi, belki yurt dışına çıkmak gibi gibi e, planlarının olduğunu ifade edebilirim. E, taşınma durumu söz konusu daha çok, daha çok da işte bir tatil ihtiyacı gibi de görünebilir. Çünkü artık sevginin yetmediğini düşündüğü e, ve konfor alanına da tıkılıp kalmaktan, hani konfor alanında artık tercih etmiyorum deyip gerçeklerle yüzleşip artık inan, inancının ve güveninin kalmadığı yerde durmak istemediğini söyleyen bir enerjiye hakim kendisi. Peki size dair duygu ve düşünceleri neler? Arkadaşlar son beş haftadır aslında sizden ona giden ılık, se-, e, sıcak, samimi, güzel, e, anlayışlı, yardımsever, e, ve hani böyle biraz flörte dayalı, e, iletişiminizin son derece farkında. E, iletişimin sürekli sizden gittiğini, işte tekliflerin sa-, sürekli sizden gittiğini ama kendisinin size ayak uyduramadığını, çünkü hali hazırda henüz bir ilişkiye hazır olmadığını ifade eden bir enerjisi var. beş haftalık bir süreçtir ki e, sizinle ilgili çok net kararlar veremiyor. Dürtüsel anlamda sizi çok beğendiğini ifade eden bir durum var. Yani tam onun beğendiği görselliktesiniz. Yani size karşı dokunma, sizi hissetme, sizinle bir şeyler yaşama, hani, e, hani deriz ya işte çılgınca bir şeyler <laughs> yaşama isteği var. E, ama şöyle, e, Şu an hazır değil. Yani bunu söyleyeyim. E, şu an sizinle herhangi bir e, duygusal birlikteliğe ya da şehvete dair herhangi bir tutku içeren e, herhangi bir aktiviteye henüz hazır değil. O yüzden lütfen iletişiminizi ve kendinizi ifade etme şeklinizi biraz durdurup biraz ona zaman tanımalısınız ki e, bu ilişkinin bir geleceği olabilsin arkadaşlar. Yoksa onun sizin görüntünüzle, sizin e, mevcudiyetinizle, sizin kendinizi ifade ettiğiniz açılarla ilgili hiçbir problemi yok. Onun tamamen kendisiyle ilgili problemleri var. E, bunu da belirtmeliyim. E, ve hani tamamen şöyle söyleyeyim, hani e, tutku çalıştırmak istemiyor. Sadece beğeni çalıştırmak istemiyor. Yani sadece beğendiği için, hoşlandığı için ya da seksi bulduğu için sizinle zaman geçirmek istemediğini ifade eden, bunun kararsızlığını veren, bunun kararsızlığıyla kendisiyle mücadele ederken sizin de canınızı sıkma potansiyelinin olduğunu görüyorum son bir aydır, son beş haftadır. on beş günlük bir süreç, on yedi günlük bir süreç kesinlikle önemli sizin açınızdan, bunu da belirteyim. Şimdi ilişkiniz olur mu? Bu ilişkide ne olur dersek. Arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bir kere sizin her şeyinizden son derece etkilenen biri var. Ya ona göre evet hayranlık duyulacak kadar kendinizi güzel ifade eden, yardımsever olan, teknolojiden anlayan, adaletli, adaletli davranan, e, hızlı hızlı hareketi, e, hızlı hayatı seven, hareketi seven insanlarsınız ve çok da dengedesiniz aslında. Ve şöyle hani aslına bakarsanız sanki onun onun hayatına giden e, harika bir hediyesiniz. Ama şöyle bir durum var. Onun şu an gerçek sevgiye, gerçek aşka bakış açısı hastalıklı olması dolayısıyla öncesinde orada bir aydınlanma gerektiğini ifade edebilirim ki size haksızlık etmesin. Arkadaşlar aslında size adım atma isteği var. Size kendi duygu, sizin ona belirttiğiniz, sizin ona verdiğiniz güveni, sizin ona verdiğiniz sevgiyi ya da ilgiyi karşılıklı olarak verme isteği var. Fakat şu an için buna hazır hissetmediğinden e, böyle birazcık beklemede kaldığını ifade edebilirim. Evet, sizler birbirinize gerçekten çok e, dengede ve çok e, verme alma dengesinin farkında olarak davrandığınız takdirde burada harika bir ilişki çıkar ve e, uzun soluklu bir ilişki olma ihtimali yüksek. Fakat burada dikkat edilmesi gereken şey e, kalp kırıklığı, bir aldanma, bir ihanet. Yani bu aldanma ve ihanet <clears throat> konuşamadım. Aldanma ve ihanetse bile <clears throat> karşı taraf e, gerçekten bu konuyla ilgili <coughs> son derece farkında ve diyor ki e, yani hani bir kez daha acı çekmek istemiyorum. Zaten belli ki o bir sıkıntı yaşamış, bir problem yaşamış. <clears throat> Aa, hiç konuşturmuyor gerçekten. <coughs> Su alacağım arkadaşlar.
Yani özetle şöyle söylemek istiyorum arkadaşlar. Burada bir e, kendi içinde hemfikir olamadığı, inanç kaybı yaşadığı, güven kaybı yaşadığı bir ilişkiden çıkıyor olma ihtimali çok yüksek. Bırakın bir arınsın, geçmişini temizlesin, ne istediğine karar versin. Olumsuz enerjilerden kurtulsun. Yani olumsuz enerjiden kastım daha çok hani böyle e, bakış açısı, yani e, tekrar yeniden sevmeye, inanmaya, tekrar yeniden flört etmeye, tekrar yeniden güvenmeyle ilgili e, bakış açısını tazelemesine e, imkan verin arkadaşlar. Gerçek sevgiyi ve adaletli şekilde birbirinize verme alma dengesini net bir şekilde koruyabildiğiniz takdirde burada gelecek vadeden bir ilişki var. Ama lütfen aldanmalardan, aldatmalardan, ihanetten, yalandan, haksızlık olabilecek her durumdan uzak durmak kaydıyla son derece e, bilinçli ilerlemek gerekiyor. Tamam, duygusal ama bilinçli. Bakın, zekice stratejik demiyorum. Bilinçli, yani tecrübelerden yararlanarak ilerlemek gerektiğini söylüyorum ve bencil tavırlardan uzak. Çünkü karşı taraf zaten e, bu konuyla ilgili son derece sıkıntılı aşamalardan geçmiş. Artık rahatlamak, huzura ermek ve e, hani nasıl söylesem e, bin tilkiyi düşünmek değil, mutluluğa adapte olup mutlu olmak isteyen biri olması dolayısıyla sizin ışığınıza ihtiyacı var. O bu kadar karanlıkken ve sizde bu kadar güçlü bir ışık varken o karanlığın içerisinde kaybolmamanız adına kendi gücünüzü de e, tut, sağlam tutuyor olmanız gerekiyor. Burası bir ilişkiyi verir ama son derece dikkatli olunması gerektiğini de ifade ederim arkadaşlar. Ona zaman verin. Yani onun zamana gerçekten ihtiyacı var. Peki sizler ne bilmelisiniz arkadaşlar? Şöyle yapalım. Koşulsuz gerçek aşk, inanç ve güvenle tekrar gelir beş rakamıyla. Aşka yüreğini aç, seviliyorum ve seviyorum de. Kalp sevince ister istemez beklentiye girersin ama beklentisiz sevmeyi bir kere başarırsan en yüksek titreşimleri yaymaya ve hayatta her alanda mutluluğu kucaklamayı başarırsın dedi ki çok da güzel yerinde geldi. Tüm kartlara eşdeğer geldi arkadaşlar. Pekala, burada aşka dair ne bilmelisiniz diyelim. Şöyle yapalım. Aşka dair ne bilmelisiniz? Yanlış anlaşılma dedi. Evet, burada bir işte sıkıntılı bir durum vardı. Yanlış anlaşılmalar aşkını ve ilişkini olumsuz etkiler. Ona gönlünü aç, aşkının enerjisini yükselt, ona güven, güvenirsen sana sevgi verir. Arkadaşlar olumlaması ise ilişkimde çok doğru bir iletişimin içindeyim.
Ona güveniyorum. Aşkımız güven ile sarılı. Karşınızdaki kişinin güvenini kaybettiğini, inancını kaybettiğini mutlaka bilmelisiniz. Özellikle de gerçek aşka ve gerçek sevgiye dair. Çünkü sevmek yetmiyor deyip ayrılan, çıkan, terk eden biri olacak. Bunu unutmayın arkadaşlar. Özellikle bunu unutmayın. Ee, ve hemen diğer e, ikinci desteme geçmek istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Hemen şöyle. Pembe meleği uğurluyorum. Ve altın klimt yeşil melek. Deste enerjisini temizliyorum. Ve bakalım zamansız bir zaman diyelim, kolektif diyelim. Platonik aşkınızın hayatında neler oluyor? Size karşı duygu ve düşünceleri neler? Aranızda bir ilişki başlar mı? Şöyle yapalım. Ve başlayalım. Evet, e, onun hayatında neler oluyor diyelim. Şunu almakla baş, baş alarak başlamak istiyorum pekala. Size karşı duygu ve düşünceleri neler? Peki bir ilişki başlar mı aranızda? Evet, hemen burçlardan başlayalım. Ee, Kova, Akrep, Yengeç, e, Oğlak, Balık, e, Başak, Akrep, Koç, Aslan, Yay, İkizler. Aynı zamanda yine hava grubu burada. Ee, ve yine balık burcumuz burada. Pekala. Onun hayatında neler oluyor? Arkadaşlar öncelikle o bir süredir mesela Şubat ayından bu yana e, kendi hayatıyla ilgili maddi manevi hali hazırında elinde tuttuğu değerleri korumak adına bir süredir mücadele ettiğini söyleyebilirim. Bu mücadele ettiği durumlar aslında geçmişten gelen, geçmişten getirmiş olduğu, özlemiş olduğu, özlemi içerisinde olduğu ve artık belki de tamamlanmak, belki de sonuca erdirmek istediği durumlarla ilgili olabilir. Ee, aynı zamanda şunu da söyleyebilirim. Buraya mahkeme kartını alıyor olmam dolayısıyla e, o kendi hayatında köklü bir değişimi yaşıyor olma ihtimali yüksek. Yani evliyse boşanıyor olabilir, bekarsa evleniyor olabilir ama daha çok farkındalığını aldığı, daha çok fark ettiği ve artık e, bir şeyleri değiştirmek ve dönüştürmenin, yani e, Nasıl söylesem sonuca ermenin kartıdır arkadaşlar. Bir süredir hayatında yolunda gitmeyen şeylerin, bitti dediği, olmaz dediği durumların tekrar yeniden başlaması, başlatması e, o durumu yaşandığını ifade ediyor arkadaşlar. O yüzden buraya baktığımda kendi hayatıyla ilgili bana söylediği şey, bir süredir Şubat ayından bu yana dört yıldır bir türlü dengede tutamadığı ilişkisi, iş hayatı, aile hayatı, işte yolunda gitmeyen durumlarla ilgili çaba sarf ettiği, hırslı davrandığı, bir türlü e, kabul etmediği durumlara dair mücadele verdiğini, yüzüp kuyruğuna geldiğini ve bu konuyla ilgili yakın bir süreç içerisinde e, kutlamaya değer bir olayın ortaya çıkacağını söyler şekliyle geldi arkadaşlar. O kendi hayatının mücadelesine o kadar çok inanmış ve güvenmiş ki konu her ne olursa olsun inandığı ve güvendiği duruma dair sonuç alacağı bir e, sürecin içerisine girdiğini görüyorum. Arkadaşlar o gerçekten e, evlenebilir. Dediğim gibi evlenme ihtimali çokça yüksek. E, üstelik geçmiş ilişkisi, yani bir süredir sorunlu olan ve bir türlü tamamlanma, yani konfor alanına dair evlenme ya da e, sonuçlanma durumuna dair gidemediği alanlara dair e, artık net bir şekilde e, evlilik yolunda, nişan yolunda gidiyor olma ihtimali çokça yüksek. Bu desteği için bunu belirtmek istiyorum. Belki de sizin canınızı sıkacağım ama e, kartları okuyacağım arkadaşlar. E, size karşı baktığımda bir kere şöyle, evet sizinle zaman geçirmeyi seviyor ama sizinle şöyle söyleyeyim. Şimdi kupa beşlisi şunu söyler. Evet sizinle ilgili güzel zamanlar geçiriyor. Birlikte çok keyifli zamanlar geçiriyorsunuz. Hatta ona çaba sarf ediyorsunuz, emek ver, veriyorsunuz, fedakarlıkta bulunuyorsunuz arkadaşlar ki ondan bir adım gelsin, o size bir adım atsın, bir şeyleri başlatsın isteği var. Ama kalbe gelen kupa beşlisi ilişkinize dair size karşı maske taktığını ifade eder arkadaşlar. Neden? Belki de kendi hayatında mücadele ettiği durumlar için sizde beslendiğini söyleyebilirim. Yani siz onu besliyorsunuz ve o gidiyor mücadele ediyor. O yüzden hani ben şunu söylerim. Burası zaten kafa karışıklığıyla geliyor. Bir ilişki olur mu dediğimde arkadaşlar maalesef bir ilişki olma ihtimali çok az. Bunu ifade etmeliyim. Hayır, imkansız demem. Ama çok az, çünkü şöyle söyleyeyim. Eğer boşanmak üzereyse tekrar yeniden evliliği toparlama ihtimali çok yüksek. Şayet uzun süredir bir ilişkisi vardır ve evlenmekle ilgili sıkıntıları vardı. Belki ayrıldılar. Evlilik yolunda ilerleme ihtimalleri çokça yüksek, bunu ifade edeyim.
Ama burası e, dediğim gibi sizinle ilgili bir ilişkiye e, olur mu dediğimde e, hayırın cevabını veriyor. Yani evet, ne kadar çok kafası karışırsa karışsın sizinle tekrar yeniden başlay yani sizinle bir ilişkiye başlaması demek e, onun her yani onun geçmişi tamamen bırakması demek. Ama o geçmişi bırakmakla ilgili birazcık sıkıntılı arkadaşlar. Bunu söylemeliyim. Geçmişe takılı kalan, geçmişle ilgili hala beklentiler içerisinde olan ve geçmişiyle ilgili sonuç karar e, çalışıyor ve bu karar tekrar yeniden e, bir şans daha olarak değerlendiriyor ve hani e, yeni bir şans, tekrar bir canlanma, tekrar yeniden bir dönüş, eskiye bir dönüş, affetme, affedilme e, gibi durumlar söz konusu. Zaten baktığımda onun mücadelesi de bu anlamdaydı. E, zaten hani bu e, sürecin içerisinde de bunu yaşayacağını, hani e, mücadele ettiği şeyi kazanacağını ve bunu kutlayacağını görüyorum. Bunu sizinle kutlama ihtimali de çok yüksek. Bunu da ifade edeyim. Çünkü o sizi gerçekten e, fedakarca yanında bulan, konu her ne olursa olsun onun için çaba sarf edeceğinizi, onun için mücadele edeceğinizi, onu gerçekten yürekten sevdiğinizin e, farkında arkadaşlar. Ama kalbe gelen kupa beşlisi bana burada. Siz onu ne kadar çok severseniz sevin ya da siz onunla ne kadar sonuç almak isterseniz isteyin, o size bir şekilde burada e, bir aldanma, bir e, aldatılma. Yani çünkü şöyle, hani ben hala geçmişi düşünüyorum, geleceğe dair yeni bir ilişkiye hazır değilim diyen biridir. E, o yüzden başlatamaz arkadaşlar ilişkinizi ve kararsız, karışık. Yani buraya baktığımda yirmi, yirmi <clears throat> Mayıs'tan yirmi bir Mayıs'tan bu yana kendisinin kafası son derece karışmış ve ne yapacağını bilmiyor. İlişkinizle ilgili kendisini geri çekmeye başladığı son bir aydır kendisini geri çekmiş olma ihtimali yüksek. Eskisi gibi sizinle e, diyaloğa geçmez, sohbete girmez, eskisi gibi sizinle e, e, muhabbet etmez dediğim gibi e, geri çekildiği bir süreç. Özellikle son sekiz gündür hani sizi sevemeyeceğini ya da sizin onu size artık daha fazla e, hayal kırıklığına uğratmak ya da onunla ilgili daha fazla e, hani nasıl söylesem hayale kapılmanızı istemediği için e, geri çekilmiş olma ihtimali de çokça yüksek. O e, hayatında mücadele ettiği ilişkisine şans verecek arkadaşlar. Bunu ifade edeyim. Yeni bir ilişkiye şu an e, hali hazırda hiç hazır değil. Bunu da belirteyim. E, bu sebeple hani e, şunu çok net söyleyebilirim ki e, hani biraz daha zaman ve belki de burada e, daha fazla oyalanmamak gerekiyor arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum üzülerek. Peki siz ne bilmelisiniz arkadaşlar? Şöyle yapalım. Ne bilmelisiniz diyelim.
otuz beş rakamıyla birlik ve bütünlük kartını alıyorum. Kendinle ve sevdiklerinle barışma zamanı, dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar sona erdi. Artık kendini tam, bir ve bütün hissetme vakti. Barışmalar, kutlamalar ve dostluklarla yalnızlık hissinden kurtuluyorsun. Her şey olması gerektiği gibi ve akışla şifalanarak iyileşiyorsun. Arkadaşlar lütfen kendinizle olma zamanı. Yani e, nasıl söylesem sıkıntılı ya da problemli olunan bir durumun e, üstesinden gelmek, e, bütün hissetmek, bu bütünlüğü sevdiklerinizle kutlamak gibi bir durum var. Akışta kalmak, şifalanmak ve iyileşmekle ilgili. Aşka dair bakalım. Bakalım aşka dair, buradaki aşka dair ne bilmelisiniz arkadaşlar? Romantizm dedim. Aşkın enerjisini yükselt. Bugün aşkını ara ve değişik bir plan yap. Bugün onu düşünürken sevgini gönder, mutlu anları canlandır. Onunla bir gelecek imgele ve ilişkinize şükret. Ee, arkadaşlar, yani aşkın enerjisini yükselt dedi. Hani burada, hani burayla ilgili bir aşkın enerjisini ne kadar, mesela siz Mart ayından bu yana e, bu hani platonik aşkınızla bir şeyleri tamamına erdirme gibi isteğiniz, beklentiniz olabilir ama karşı tarafın kalben bunu e, istediğini pek söyleyemem. Gönülsüz. Yani o hala geçmişine takılı. Geleceğe dair yeni bir şeyler duymak, yapmak istemediğini söyler burası. Bu sebeple lütfen e, aşkı ve sevgiyi doğru yerde bulabilmek adına e, hani tamam düşünün, tamam güzel şeyler olacağına inanın ama e, o size gelecek veremezken, veremeyeceğini söylerken burada takılı kal- kalmak olmaz. O yüzden siz kendi aşkınızın enerjisini yükseltin arkadaşlar. Sonrasında gerçek aşk ve sizi mutlu edecek aşk belki de kapınızda olacak. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.